Şimdi herkese merhaba. Bir giriş yapmam lazım. Hiç bir giriş yapmamışım. Habire başka bir yerden video kesiyorum. Dönerci abi gibi çalışıyorum. Biletleri almaya nasıl karar verdiğimizi Neyse ben niye gittiğimizi anlatıyorum. Gitmeden önce vize alıyoruz.
Evet Melike.
<laughs> Ufak bir detay atladık.
Ama almadan giremiyorsun.
Ama kapıda da vize alabiliyorsun ya.
Kapıda vize almak daha pahalı.
Ha, ne kadar?
Büyük ihtimalle umre vizesi veriyorlardır. Umre vizesi turist vizesinden daha pahalı. Umre vizesi daha kısa süreli. Turist vizesi bir yıllık oluyor. Aynen biz turist aldık. Yani bir yıllık şu an mesela. Bu yıl içerisinde gitsen tekrar gidersin aynen.
Gidebilirsin.
O da dört bin lira gibi bir şey. Ee, sadece Ramazan olduğu için yeşil pasaportlara sınırlama getirmişlerdi. Ve Sare red yedi mesela yani. Parası boşa gitti. Onun için bir tur şirketiyle anlaşıp başvurmanız gerekiyor. Ramazan'da çok kalabalık diye yeşillere sınırlama getirmişler. Bu genel bir sınırlama mı anlamadım ben ama yani yeşil olan bence bir sorgulasın bir ondan sonra. Mesela ben konsolosluğu aradım, dedim ki böyle böyle işte vizemiz reddedildi dedim. Adam bana direkt dedi ki yeşil pasaportlu musunuz? Yani bildikleri bir şey demek ki. En azından konsolosluğu arayıp sorabilirsiniz yeşiller de şu an vize alabiliyor mu diye. Ee, şimdi ay biz gayet rahat girdik
Yeşillerin de hor görüldüğü bir yer.
Nereden al- alındığını da söyle.
aldık. Tamam şimdi nereden alındığını söyleyeceğim. Bekleyin siteyi bulayım. Siteyi koyarım bence. Hangi siteden almaları gerektiğini. Siteye giriyorsunuz. İşte pasaport tipinizi seçiyorsunuz. Regular'dır diye tahmin ediyorum. Herkes bordo olduğuna göre. Ülkenizi seçiyorsunuz. Doğrulama kodunu giriyorsunuz. Sonra burayı dolduruyorsunuz işte. İsminiz, soy isminiz, telefon numaranız, e-mailiniz. Burada üye oluyorsunuz. Üye olduktan sonra giriş yapıyorsunuz. Sonra giriş yapınca şu e, bireysel başvuruya tıklıyorsunuz. Biri adına mı başvuru yapıyorsunuz diyor. Hayır diyorsunuz. Buraya fotoğraf yükleyeceksiniz. Fotoğrafın belli koşulları var. İşte iki yüze iki yüz olması gerekiyor ve belli bir kilobayt sınırı var. Onun için bir tane site var. O siteyi de bırakırım. Oradan fotoğrafınızı bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Ayarlar buraya eklersiniz. Arkanızın böyle tek renk olmasına falan dikkat edin dediler bana. Red yiyebilirsin hani bir, yani bir sıkıntı çıkar da bir kısıtlama gelirse ilk siz red yersiniz falan dediler. Sonra işte isminizi giriyorsunuz. Şu father name yazan yer var. Middle name yazıyor. Orası opsiyonel bir yer, onu doldurmayın. Opsiyonel hiçbir şey doldurmayın. Sadece yanında yıldız olanları dolduracaksınız. Ee, soyadınızı giriyorsunuz. Cinsiyetinizi seçiyorsunuz. İşte evli mi bekar mı, doğum tarihi, doğduğunuz ülke, Türkiye, Türkiye,
Türkiye. Nasıl A?
City of Birth, doğduğunuz şehir. Şu mesleğinizi sana yazayım, işsiz.
Ameliyat.
İş, işçi yazayım. İşçi. Ülkeyi seçiyorsunuz. Adresinizin olduğu yer. Şimdi bu çok önemli değil de. Diğer bilgiler önemliydi. Burası değil sadece. Şu adrese de sadece ilçe yazsanız yeter. Açık adres yazmanıza gerek yok. Pasaport tipi bu zaten. Pasaport numaranı söylesene kanki. Tamam şimdi dur, bu Türkiye. Burası pasaportu aldığınız yer. Şimdi şey, başlangıç tarihi ve bitiş tarihi lazım. Hangi ay?
on yedi on ikinci ay.
Son anda almış şey. Pasaporta para gelmesin diye.
Evet şey.
Koştur koştur almış.
<laughs> Sakarya'ya gidip aldım.
O sorgulama tarihini
bin yedi yüze aldım.
Oha, on senede bir.
seçiyoruz. Burası da tahmini varış tarihinizi soruyor. Çok önemli değil yani, bu şart değil, kafanıza göre seçin. Yani şurada ben şu üçünü seçmiştim. Niye bilmiyorum, aile ve bir şey ziyareti diyor. Ne olur ne olmaz onu seçmemiştim yani.
Şuraları geçiyorsunuz. Bunu, bunu seçmeniz gerekiyor çünkü otelde kalacağız yani. Bu birinin yanında kalacağız. Buraya da otel adı giriyorsunuz ama çok da önemli değil yine. Ben var yanlışlıkla Abu Dhabi'de bir otel seçmişim. Ama bana vize çıktı. Evet işte yani. <laughs> Abu Dhabi'de kalma ihtimaline bile. Buraya otel numarasını giriyorsunuz. Ben şu an sallıyorum. Ama sallayınca da kabul ediyor, enteresan gerçekten. Demek ki bu da çok önemli değil. Ha, şimdi. Burası şey, bir sağlık sigortası gibi bir şey yaptırıyor. Bunu zaten mecbur seçmeniz gerekiyor yani. Seçmeden ilerleyemiyorsunuz. Bu da doksan beş star şeye dahil oluyor. Vize fiyatına dahil oluyor yani. Bakayım inşallah sana vize almam böyle saçma sapan. Bu okudum, anladım, onaylıyorum. Hiçbirini okumadım. Ya ne yapacağız? Okumayıp ne yapacağız gerçekten? Böyle şeyler beni çok sinirlendiriyor. Burada işte genel bilgileriniz var. Son bir kontrol edebilirsiniz. Ee, Visa ya da Mastercard ödeme yapabiliyorsunuz. Burada son işte ödeme S A R gözüküyor ama sizin hesabınızda Türk lirası çekiyor zaten. Buna basıp devam etti zaten. Artık kart bilgilerinizi giriyorsunuz ve ödüyorsunuz. Bir beş on dakika içerisinde mail geliyor. Yani vizeniz çıktığına dair. Eğer mail gelmezse de buraya tekrar geliyorsunuz. Şu üç noktaya gelip şurada vize talepleri var. Bak burada gözüküyor zaten. Mesela vize çıktı yazıyor. Direkt buradan da görebilirsiniz. Yani eğer mail gelmezse burada da gözüküyor. Böyle bu şekilde vize alıyorsunuz. Kendi başınıza vize alabilirsiniz. Yani çok da mesele değil.